Tokengin kanalından Engin ben arkadaşlar. Instagram hesabım da var artık bir yine token boşluk gin. Beni buradan da takip edebilirsiniz. İki hesabını takip etmenizi öneririm. Şimdi bugün ben size hisse senedi piyasası ile alakalı bu 2022 Haziran dönemine kadarki öngörülerimden bahsediyor olacağım. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece fikir amaçlı bir öngörülerimdir. Herkesin ayrıca kendisini de bunları analiz etmesini rica ederim. Şimdi en son Kasım ayında Merkez Bankası'nın açıkladığı bir enflasyon verisi var. İşte 2022 ile ilgili beklentisini revize attı açıkçası. %14'lerden 23'lere çıkarttı. Yani %13-14 civarına beklerken %23-24 bandına çıkarttı. Yani burada ben bu 23-24 bandına tutturulacağına çok inanmıyorum. 27-28'lere kadar çıkacaktır bu. Dolayısıyla dolar öngörüsü de sene sonu aşağı yukarı 15-16 iken aslında şu an 17-18 TL'ler civarına geldi. Yani yıl 2022 sonu dolar tahmin kuru 17-18, enflasyon tahmin kuru 27-28 bandında şu an için benim kişisel öngörülerim. Şu an görmüş olduğunuz tabloda hisse senedi ile alakalı 2022 Haziran ayında ulaşmasını beklediğim kendi radarımda takip hisse senetleriyle alakalı olan şeyler var. Fiyat analizlerim var bu noktada. Ulaş, Martı, Yataş, Tekfen, Ülker, Mavi, Aksigorta, Tav Holding, IGS ve Şişecam'la alakalı. Biliyorsunuz dış ticaret açığı veren bir ülkeyiz. En son Kasım ayında açıklanan veriye göre 5.40 milyar dolar dış ticaret açığımız var. Önümüzde de bir ilkbahar yaz döneminde hisse senetleriyle alakalı, özellikle turizm sektörüyle alakalı canlanmanın çok hızlı olacağını düşünüyorum. Bu bizim hem dış ticaret açığımızı dengelemek açısından da çok önemli bir sektör ve bu sene iyi bir sektör. Yani turizm sektörü bizim için iyi bir yıl geçirecek bu sene. Özellikle bu tablodaki Ulaş, Martı, IGS, bunların üçünü bir ve Tekfen'i de bir yere koyuyorum. Bunlar turizm ve seyahat, ulaşımla alakalı sektörler olduğu için bunlardan ayrıca bir getiri var. Yani bunların bir tane ayrıca bir analizde tekrar yapacağım ama bunlar Haziran döneminde olabilecek fiyatları bunlardır. İşte beklediğim getirisi potansiyeli 112, %161'e kadar yüksekten düşüğe doğru sıraladım. Yani Ulaş %112'den başlayıp Şişecam %61'e kadar gidiyor. Ulaş, Martı, Yataş, Tekfen, Ülker, Mavi, Aksigorta, Tav Holding, IGS ve Şişecam'la alakalı 2022 Haziran dönemine kadar, yani önümüzdeki 6 aylık süre zarfındaki muhtemel getiri potansiyellerini ben sizlere yazdım arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum herkese bununla alakalı. Tokengin kanalı hem YouTube'da hem de Instagram'da abone olup takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.